Ay durun ya. Çok şeyim.
Nasılsınız?
Feciyim.
Yok, makyajsız görüyoruz ama.
İlerleyelim, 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 ilerleyelim.
Hemen makyaj yapalım.
Hayır, hep makyajsız yakalıyorsunuz. Hep makyajsız, hep makyajsız. Sonra da Ebru e, şey yüzüne ne yapmış? E, makyajsız çok güzel değiliz, ne yapalım? Gerçi çok beğeniyorlar genelde ama.
Hayır, çok güzel gözüküyorsunuz ama cildiniz de olsun.
Teşekkür ederim, çok mersi.
Makyaja çok da ihtiyaç yokmuş baktığımız zaman aslında.
Öyle mi? Geçen de ama beni makyajsız yakaladılar.
Bazen fotoğraflara biraz farklı yansıyabiliyor ya.
Evet, aynen öyle. Ama ne yapayım, ben makyaj yapmayı sevmiyorum.
Kendimden biliyorum. <laughs>
Çok küçük yaştan beri makyajlar yapıldığı için bizlere. Mankenlik, modellik dönemimde. E, normalde günlük yapmıyorum. Bir nemlendirici böyle bir şey, o kadar. Bakın kirpiklerde falan hiçbir şey yok. Normal şeyim bu yani. Ne yapalım, böyle görsünler beni. Yapacak bir şey yok.
Makyaj yapmak zor mu geliyor artık?
Ee, ya dediğim ya, çok on yedi yaşından beri, çok küçük yaştan beri cildimiz çok şeye maruz kaldı.
Evet.
Çok fazla makyaja, bir takım işte kuaför, makyaj. Kuaförde de duramıyorum, yerimde duramıyorum. Mesela hemen benim çabuk saçımı halledin, çıkmam lazım deyip maksimum yirmi dakika oturabiliyorum ben. Hiperaktifim. Oturamıyorum yani. Oturamama sorunum var. O yüzden şikayet ediyorlar benden.
Neler yapıyorsunuz peki bunların dışında, nasıl gidiyor?
Onun dışında şimdi toplantıdaydım Remzi'de. Ee, yayın evinde, bir yayın evinde toplantıdaydım. Öyle kitapla ilgili çalışıyoruz.
Geliyor mu yakında kitap?
Geliyor inşallah. Çok güzel olacak. Çok heyecanlıyım. Çok güzel bir toplantı oldu şimdi.
Tarih belli mi?
Heyecanlıyım. Ee, henüz daha tarih belli değil. Çünkü fotoğraflar çekileceği için yemeklerin biraz zaman alacak.
Peki, hayırlısı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Geçtiğimiz günlerde de bir haber çıktı. Çantanız.
Yok öyle bir şey ya. Ucuz bir çanta.
altı yüz bin liralık çanta eşe hediye etmiş.
Yok öyle bir şey.
Hatta barışma hediyesi diye yansıdı.
Vallahi doğru değil. Öyle bir şey yok. Küs de değilim. Niye barışayım? Niye öyle bir hediye? Yani öyle bir para da yok. Yani gerçekten doğru değil bunlar ya. Ne olur doğrusunu verin.
Neden çıkıyor bu haberler? Aslında şu an düzeltirseniz yayarız biz de bunu.
Bilmiyorum. Bilmiyorum yani, bilmiyorum. <laughs> Ne olur yayın aynen. Lütfen, lütfen. Yani öyle bir hediye yok. Bana alınan bir hediye yok. Öyle bir hediye almadım.
Şiddet yok.
Şiddet yok. Ben küçük yaştan beri e, çanta ve ayakkabı düşkünlüğümü herkes bilir benim.
Evet.
Çok şükür yani tamam alıyoruz öyle bir şey. Yıllarca annem bana şey diyordu. Kızım diyordu. Çantaya, ayakkabıya verdiğim parayı yeter artık, yeter, bana o kadar kızıyordu yani. O yüzden şey e, ama öyle bir para da yok yani, öyle bir fiyatlı bir çanta falan değil o. Daha önceden almış olduğumuz bir çanta yani. Yeni değil bir, öyle bir para yok. E, şey öyle bir hediye de değil yani, öyle bir durum yok, gerçekten yok.
Öyle bir kavga da yok. Bir de yine düzeltmek adına soruyorum. Haberler çıktı ya, e, karakola şikayetçi olduğunuzla ilgili.
Öyle bir şey yok. Ben bir yere bir şikayette bulunmadım. Herhangi bir şey yok.
Lütfen düzeltin.
Gayet tamam, düzeltiyoruz.
Yeterin artık, yeterin bakın.
Gayet mutlu bir birlikteliğiniz var diyebilir miyiz?
Evet, bugün, bugün ay, çok sevindim. Güzel bir haber çıkmış. Biliyorsunuz ben on iki yıldır Türkiye omurilik felçlerine pilates yaptırıyorum.
Aa evet.
Dedim ki hatta onlara, ya dedim on iki yıldır şuraya gidiyorum geliyorum. Bir gün dedim, e, şey böyle bir haber çıksa acaba dedim nasıl olur dedim. Acaba dedim olur mu dedim. İki gün sonra haber çıktı, şaka gibi ya, böyle bir şey yok.
Demek ki söyleyince haber çıkıyormuş.
Sevindim. Evet, söylemem gerekiyormuş demek ki. Ben on iki yıldır, e, onlara pilates yaptırıyorum ve gerçekten çok güzel sonuçlar alıyoruz. Yani hiç ayağını kıpırdatamayan, e, göğsünün altından ayak ucuna kadar felçli olan bir arkadaşımızın ayakları kıpırdadı. Yani bunu ne olur verin ya.
İnşallah.
Çok heyecanlı, çok güzel, e, çok çok, e, güzel bir şey. O yüzden doğru nefes almaya ve pilatese devam ediyoruz hayatımızda.
Ee, çok teşekkür ederiz. İnşallah daha güzel sonuçlar alırsınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, inşallah. Geliyor zaten. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Çanta. Çanta şeyi oldu.
Bir milyon yazacağım.
Eyvah, öldürürüm seni. Hadi görüşürüz.